Arkadaşlar 24 saat Surge oynayacağım. Gördüğünüz gibi. Oyunu da aldık. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden gidin. Ben öldükçe videoyu durduracağım ona göre. Oha şimdi. Kazandı tabii ki. Arkadaşlar Surge'ü size tanıtacağım. Eskiden Surge bir tane şeyi vardı. Aksesuarı çok güzeldi. Onu herkes bilir. Aa, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oha, burada Lou var. Ah, öldürdüm. Aha abi kaybettik. Kaybettik. Bunu uzaktan da öldürsek. Oha. Arkadaşlar ben bu adamı öldürürüm ki. Çok fazla güçsüz bir karakterle oynuyor bu arkadaş. Da zorladı. Aman.
Protect and serve.
Aa, öldük arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldik. Uf, Surge'ü ben iyi oynuyorum da. Ya bir tane daha Surge var. Bugün hızlıca yaklaşalım. Arkadaşlar valla bu aksesuarı kullanın. Bu aksesuar daha iyi. Ha, öldük. Miko. Abi. Ya Mico'yu kim alır ya? Diğerini de alırsın da bunu da alma bari. Bari. Arkadaşlar kazanamıyoruz ki. Ben Surge'ü oynayamıyorum. Abi. Abi ya. Öl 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 öl.
Abi.
Ege video çekip atmış.
Arkadaşlar, Tunağan geldi de ondan bir şey olmaz da. Ama kardeşi hiç iyi değil. Ya mal ya. Ya gelme gelme. Öldük. Allah belanı versin adam. Ya çok ölüyoruz ya. Arkadaşlar, geldik yine de şu karlardan nefret ediyorum biliyor musunuz? Aa, Fang var. Buradan sonra size şeyimi de göstereceğim. Aksesuarlarımı, şeylerimi. Ha, tamam, ben bunu kandırırım.
You're so corny. Somebody call for Surge. Surge!
Stick a fork in me. I'm done.
Arkadaşlar ya, şimdi gösterelim. Arkadaşlar, bunu kullanıyorum bu şey olarak. Bir de bunu kullanıyorum. Bir de bunu kullanıyorum. Diğerinde de bunu arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, girdim de. Söz de dedim. Hemen bu turdan sonra videomuz bitiyor arkadaşlar.
Somebody call for Surge.
Arkadaşlar, bilerek vermiyorum da hepinize görüşürüz.